Sosyal medyada özellikle TikTok'ta salı günü kıyamet kopacak. Yani bir gün önceyi kastederek, bu videonun bir gün öncesini kastederek kıyamet kopacağını söylüyorlar. İşte Amerika'da proje varmış. Amerika kıyamet kopacağını ilan etmiş. Bazıları ağlıyormuş kıyamet kopacak vesaire. Bizim halkımız kıyamet deyince hemen korkmaya başlıyor. Ulan siz niye korkuyorsunuz? Siz Müslüman değil misiniz? Müslümanlar kıyameti görmeyecek. Bu açıkça herkesin bildiği bir şeydir neredeyse. Ama hala korkuyorlar. Ya ya görürsek? Ya görürsek diye bir şey yok. Eğer kafirsen görebilirsin, evet. Ama Müslümansan sen kıyamet kopmadan önce öleceksin. Acı da çekmeyeceksin onlar gibi. Kıyametin vaktini sadece Allah Celle Celaluhu biliyor. Yani hiçbir insan kalkıp da bugün kıyamet şu gün kopacak diye bir şey söyleyemez. Söylüyorsa da inanmayın. Gün veremezsin kıyamet hakkında. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz bildiriyor. Kıyametin kopmasından önce on tane büyük alamet var. Bundan önce de küçük alametler var tonlarca. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne bin dört yüz yıl geçti. bin dört yüz yıl içinde bir sürü küçük alamet oldu. Neredeyse bitmek üzere küçük alametler. Şimdi bu küçük alametlerin içerisinde birkaç tane şey kaldı. Onların ne olduğunu saymama gerek yok. Büyük alametler ise on tanedir. on büyük alamet gerçekleşti gibi boom kıyamet koptu. Böyle değil gençler, onu da söyleyeyim. Ee, mesela örnek veriyorum, ilk büyük bir duman gelecek. Bütün kainatı yerle bir edecek. Yani bütün Müslümanlar nezle grip gibi olacak. Kafirler çok şiddetli etkilenecek. Kulaklarının çatlayacağı geçiyor tefsirde. Bundan sonra Deccal gelecek. Deccal'den önce Mehdi gelecek ama Mehdi büyük alametlerden sayılmıyor. Deccal gelecek. Deccal'den sonra Hazreti İsa gelecek. Hazreti İsa Deccal'i öldürecek. Deccal ölmeden önce de kırk gün boyunca yeryüzünü dolaşacak Deccal. E bununla alakalı videom var bu arada, bu saydıklarımla alakalı. Öyle bir zaman gelecek ki artık kişi imanı önemsemeyecek. Namazı önemsemeyecek. Zikretmeyecek Allah'ı. Mesela günümüzde Allah'ı anmıyorlar. Zikirden gafil bir halde yaşıyorlar. Namaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok, diğer ibadetler yok. Adamlar Kur'an'ı inkar etmeye başladı vesaire. Gafletin ta kendisi. Şimdi bu durumda Deccal çıkacak. Şu an değil yani ileriki zamanlarda. Çıktıktan sonra insanları saptıracak. Deccal'e inanan kişiler, bak Deccal'in gelmesine inanacaksın ama Deccal geldikten sonra onun ilah olduğuna inanmayacaksın. Böyle bir fark var. Deccal'in ilah olduğuna inananlar olacak. Ona ilah diyenlerin her biri müşrik olacak. Allah'a ortak koşmuş yani kafir olacak. Dinden çıkacak. Ve o şekilde ölürse ebedi cehenneme girecek. Bir insan mesela kafir diyelim ki. Kıyamet kopacak ya. Kopmadan önce bu on alamet gerçekleşti. Deccal'i görürse, Deccal'i gördükten sonra aa Resulullah hadiste bildirmişti, ben şimdi iman ediyorum dese kabul olmayacak imanı. Hadis-i şerif var bununla alakalı. Yani üç tane büyük kıyamet alametini gören kişinin tövbesi ve imanı geçerli değil. Bundan önce kim iman ettiyse geçerli olacak. Şimdi güneş batıdan doğmadan önce ettiğiniz dualar ve tövbeler kabuldür.
Ancak Deccal geldikten sonra, güneş batıdan doğduktan sonra, artık kıyamet alametlerinin büyüklerinin en önemlileri çıktıktan sonra artık ben iman ettim deseniz sayılmıyor gençler. Çünkü zaten gerçek ortaya çıktı. Daha ne iman ediyorsunuz? Kıyametin on büyük alameti bittikten sonra direkt kopmuyor kıyamet. Allah güneş batıdan doğduktan sonra yüz yirmi yıl sonra bir zaman diliminde, Allah'ın belirlediği bir zaman diliminde, hiçbirimizin bilmediği bir anda koparacak kıyamet. Yani ayette diyor ki ansızın kopacak, kimse farkında olmayacak. Biz şimdi bu alametleri anlatınca Kur'an mealcileri şöyle diyor. Ulan ne kadar çelişkili konuşuyorsunuz diyor. Hadisler uydurmadır. Niye diyorum, niye uydurma? E siz diyorsunuz ki diyor kıyamet olmadan önce on tane alamet var. Kur'an'da öyle bir şey yok diyor. Alamet yok, direkt ansızın kopacak. Kıyametin kopması ayrı, kopmasının öncesindeki alametler ayrı. Biz kıyametin kopuş anını anlatmıyoruz ki. Kıyamet kopmadan on tane alamet olacak ve küçük alametler olacak. Küçük alametler bitti sayılır. Hepsi bittikten sonra on büyük alamet başlıyor. on tanesi de bittikten sonra Allah dilediği bir vakitte koparacak bunu. Şimdi on büyük alamet bitti değil mi? Kıyamet artık kopacak. Kopmadan önce Allah Azze ve Celle Yemen'den bir ipek gibi böyle yumuşak bir rüzgar estirecek. O rüzgar bütün bulunan yeryüzündeki Müslümanların canını alacak. Bulunan Müslümanlar olduğu yere yığılıp ölecek. Geri kalan kafirler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eşeklerin çiftleşmesi gibi sokak ortasında diyor çiftleşirler, zina yaparlar. Hiç haberleri yokken, gaflet esnasındayken tak kıyamet bir anda kopmaya başlar. Anlattığım şeyler sahih hadistir. Yani inanmak zorunda olduğunuz meseleler. İnanmazsanız dinin dışına çıkmış olursunuz. Yeryüzünde Müslüman varsa bilin ki kıyamet kopmayacak o an. Çünkü çocuklar çok soruyor abi kıyamette canımız yanacak mı, azap çekeceğiz mi? Şunu da soruyorlar, kıyamet koparken ölü insanlar dirilip kıyamet yaşayacak mı? Hayır. Sadece yaşayan kafirlerin üzerine kıyamet kopacak. Sonrasında mahşer meydanı başlıyor. Cennet getirilir, cehennem getirilir, bu şekilde. Bunlarla alakalı sohbetlerim var, sayfamda bulabilirsiniz. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Demem o ki kıyamet işte bugün yarın kopmayacak. Yakın bir süre içinde de kopmayacak. Kıyametin daha küçük alametlerinden bitmemiş olanlar var. Onların bitmesi lazım. Sonra on büyük alamet bitecek. on büyük alamet bir anda olmayacak. Onu da söyleyeyim. Korkmamız gerekiyor mu? Hayır. Biz müminlerin, Müslümanların kıyameti ölüm anımızdır. Ölmeden önce kendimize çeki düzen verelim. Rabbimiz diyor ki ölüm size gelmeden Allah'a dönün. Ölüm bize gelmeden biz kendi nefsimizi yoklayalım. Çünkü Allah yoklarsa, yani ahirette Allah sorarsa kulum neyle geldin? Çok sıkıntı yaşayacağız. Biz şu an diyelim ki şu an ölsek Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Eğer bunun hesabını verebileceksek, ki veremeyeceğiz de, yani şunu demek istiyorum. Allah'la aramız iyiyse tamam, rahatız. Değilse, yani gidişatımız şu an namaz yok, oruç yoksa, ah, güzel ahlak yoksa, kul hakkı yiyorsak, gıybet varsa, alkol, yani büyük günahlar varsa naneyi yedik. Ama bunların hiçbiri yok. Büyük günahlara düşmemeye çalışıyoruz. Küçük günahları ısrarla işlemiyorsak, günahlara düşüp tövbe edip düzeltiyorsak kendimizi, sıkıntı yok. Çünkü günahkarız hepimiz. Günaha düşeceğiz. Allah günahkar olmayan değil, günah işledikten sonra tövbe etmeyen kul istemiyor. Tövbe eden kullar istiyor. Tamam mı? Burada anlaşalım. Allah'a emanet olun. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlar bölümünde belirtin.